Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız. Bilgi Sarmal Etkileşimli İntegral Fasikülü'nde birinci bölümün sıra sende testindeyiz. Toplam 6 tane sorumuz var. Soruların hepsi öğretici düzeyde. Gelin başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci soru. Elimizde bir f fonksiyonu var. Bu fonksiyonun x değişkenine göre ne yapacağız? Diferansiyelini bulacağız. Arkadaşlar önce şunu bir hatırlayalım. D demek diferansiyel demekti. Diferansiyel fx şu şekilde yazılıyordu. Tabii ki içerideki fonksiyonun türevini alıyorsun. Bunu dx ile çarpıyorsun. Olay bu şekildeydi. Şimdi geldim hemen ne yapıyorum? Burada o mantığı yapıyoruz. O zaman diferansiyel fx dediğimiz ifade neye eşitmiş güzel insanlar? Buranın türevi x küpün türevi 3x kare yapar. Üstü 1 azalır. 2 başa geldi. 4 ile çarpılırsa 4 çarpı 2 çarpı x oldu. Üstünü bir azalttın. Eksi 1'in türevi sabit sayı olduğu için 0. Bunu ne yapacakmışım arkadaşım? Tabii ki dx ile çarpacakmışım. O zaman buranın diferansiyeli şu olur. 3x kare eksi 8x. Geldin onu bir de ne yapıyorsun? Dx ile çarpıyorsun. Birinci soru böyle bitti. Geldim şimdi ikinci soruma. Gerçek sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir f fonksiyonu için böyle bir eşitlik bana verilmiş. F türev 1 kaçtır? Şimdi arkadaşım burada x çarpı fx'in ne yapacakmışım? Diferansiyelini alacağım. Diferansiyel nasıl alınıyordu? İçinin türeviyle dx'i çarpıyordun. İçeride çarpım şeklinde iki ifade var. Çarpımın türevi alınacak. Çarpımın türevinde birincinin türevi x'in türevi 1'dir. Çarpı ikinci geldim yazdım. Artı ikincinin türevi f türev x çarpı tabii ki birinci. İşte bunu ne yapıyorum? Bir de dx'e çarpıyorum. Şu an diferansiyel aldım. Bu ifade karşı taraftaki x küp artı 2x kare dx'e eşit. Geri kalan kısımda dx'ler birbirini yaptı, götürdü. O zaman şurası fx kaldı. Geldim buraya yazıyorum. Burası ise f türev x çarpı x oldu. Karşı tarafta da x küp artı 2x kare geldi. Şimdi 1 yazacağım, 1 yazacağım ve değeri bulacağım. 1 yazarsam f1, f1 2'ye eşit. 1 yazarsam burası f türev 1 çarpı 1 oldu. 1 yazarsam 1 artı 2 geldi. O zaman f türev 1 dediğin ifade şurası 3 yapar. 2'yi karşıya eksi olarak gönderirsen cevap da 1 gelir. Geçtim 3. soruma. 3. sorumda önce birkaç tane özellik vardı. Onları bir hatırlatacağım ama burada o özellik yok. Bakın sakın ama sakın şununla karıştırmayın. Diferansiyel fx'i gördüğün zaman bunu hemen şöyle yazabiliyordun. Fx artı c şeklinde yazabiliyordun. Ama buradaki d hepsini kapsamıyor. Sadece x kare var, onu kapsıyor. O yüzden burayı önce şöyle düzenleyeceksin. Geleceksin 2 bölü x'i bir yazacaksın. Ona dokunmadın. Biraz önce diferansiyel nasıl alınıyordu? Öğrettim. İçinin türevi x karenin türevi 2x yapar.
Bunu bir de dx ile çarpacak mısın? Şimdi şunla şu birbirini götürdü. Burası ne oldu? İntegral 4 tane dx oldu. Hangi fonksiyonun türevi 4'tür? Tabii ki 4x'in. O zaman cevap 4x artı c geldi. Bunu integral alma kurallarında da zaten detaylı anlatacağım. Burada şu 4x'in nereden geldiğini soranlar unutmayın. Buradaki sonucun türevini aldığın zaman içeriği vermek zorunda. Geldim hemen dördüncü soruma. Şimdi burada bir eşitlik var. Size konu anlatımında çok detaylı anlattım bunu. Bir eşitlik varken buradaki integralden kurtulmanın yolu her iki tarafın tabii ki türevini almaktır. Ama eşitlik olursa bunu yapabilirsin. O zaman ne yapacağız? Her iki tarafın, gelin yazalım böyle. Her iki tarafın ne yapalım arkadaşlar? Türevini alalım. Türevini alırsan buradaki integralden ne yaparsın? Kurtulursun. Türevini alalım. Geldik hemen yazıyoruz böyle. Başlayalım. O zaman türev demek d bölü dx demekti. Geldim aldım. Buranın türevinde şu sembolü kullanmak istiyorum. Türev sembolünü geldim böyle üstüne attım. O zaman dikkat, şuradaki dx şuradaki dx'i götürdü. Buradaki diferansiyel integrali götürdü. Tabii ki burada ne kaldı? Fx bölü x kaldı. Ben buranın türevini alırsam türevine gelecek 2x gelecek. Eksi 3x'in türevi de eksi 3 geldi. O zaman fx dediğim fonksiyon bölü x karşı çarpı olarak giderse 2x kare eksi 3x oldu mu? Oldu. Şimdi türevini alıp 2 yazacağım. Türevini alalım güzel insanlar. Türevi ne yapar? 2 başa gelir. Burası 4 tane x olur. Eksi 3 geldi. 2 yazarsan da yerine f türev 2 8 eksi 3'ten cevap da 5 geldi. Bu kısım biraz böyle sıkıntılı. Bir türev diyorsun, bir integral diyorsun. Arada böyle dilim karışabilir, kusura bakmayın. Şimdi geldim 5. soruma. Ben ne yapacağım burada? Özelliği hatırlayacağım. Hatta ilk ya da ikinci yazdığım soruda özelliği kullandık sizinle birlikte. Özellik şuydu. İntegral diferansiyel fx'in anlamı şuydu. Bunu adınız gibi bileceksiniz. Cevap direkt fx artı c'ydi. Geldim, bunun böyle olduğunu biliyorsun. Burada da bunu kullanacaksın. Böyle bir eşitlik vermiş bana. F3 7 ise f-1 kaçtır? O zaman ben buranın hemen eşiti olan fx artı c şeklinde yazayım. Geldim bunu yazdım. Eşittir 6x eksi 2. Hocam c'yi nereden bulacağım? C'yi bu verilen eşitlikten bulacağız. 3 yazalım yerine. Burası f3 oldu. Sonra geldin c yazdın. 3 yazarsan burası kaç gelir? 18. 2 çıkartırsan 16 oldu.
F3 kaça eşit? 7'ye eşit. 7 artı c eşittir 16 ise c buradan kaç geldi? 9 geldi. O zaman f eksi 1'i sormuş. Geldim bu sefer x gördüğüm yere eksi 1 yazdım. C ile topladım. Eksi 1 yazarsan eksi 6 eksi 2 oldu. F eksi 1. C'yi kaç bulmuştum? 9. Burası kaç geldi? Eksi 8. Bunu karşıya atarsan f eksi 1 dediğin değerde kaç gelir? Eksi 17 gelir. Olay bu kadardır. Tamam. Geldim benim son soruma. Şimdi integralde ben toplamayı ve çıkartmayı ayırabiliyordum. Mesela integral diyelim ki f artı g tabii ki dx yazdım. Hatta eksi de yazalım buraya. Biz bunu şöyle yazabiliyoruz. İntegral f dx artı eksi integral g dx. Hatta şöyle bu artı eksi altlı üstlü oldu. Onlara dikkat edelim. Şurası artı olsun, şurası eksi olsun. Şimdi ben toplamayı ve çıkartmayı ayırabiliyorum. Ama dikkat, konu anlatımında söyledim. Bölmeyi ayıramam. Ondan sonra çarpmayı ayıramam. Sadece toplama ve çıkartmayı ayırabiliyorum. Bir de bu eşitlik karşı tarafı da doğru. Yani ayrılmış bir şeyi birleştirebilirsin. O zaman ben ne yapacağım? Burada ayrılmış olan iki tane integrali birleştireceğim. Birleştirirsem bu integral aslında şuna dönüyor. X artı 2, x artı 2 tabanlar ortak olduğu için geldim buraya x artı 2'yi yazdım. Burada 5 geldi. Hemen şuradan da 3x artı 1 geldi. Şimdi buraya da geldin dx'ini koydun. Tamam. O zaman integral payda da x artı 2 var. Geldin hemen onu yazdın. Şurası da 3x artı 6 oldu. Şurası da dx oldu. Dikkat! Şu yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadenin yani pay kısmı paydanın tam 3 katı. O zaman bunlar sadeleşti. Buraya 3 yazdım. İntegral burası 3dx oldu. Hangi fonksiyonun türevi 3'tür? Tabii ki 3x artı c fonksiyonunun türevi 3 olacak. O zaman cevabın bu integralin eşiti 3x artı c geldi. Anlaştık mı? Bence anlaştığımızı düşünüyorum. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere ikinci bölümde. Kendinize iyi bakıyorsunuz, seviliyorsunuz.